Sizce Monster Notebook Türkiye'den bir yazılımcının dünya çapında işler yapabilmesi için ona hediye etmiş midir? Tarih 31 Ekim'i gösteriyordu. Yıllardır Monster bilgisayarıyla yazılım geliştiren Enes Bıyık'a yeni projesinin test aşamasında farklı bir işletim sistemi gerekliydi. Uygulamanın test sürecinde MacBook'a ihtiyacı olan Enes, LinkedIn hesabından destek çağrısında bulunduğu bir paylaşım yaptı. Peki bu paylaşımı görünce sizce ne yaptık? Enes'in ihtiyacı olan test MacBook'unu sipariş ettik ve bunu ona haber verdik. Hareketimiz sosyal medyada farklı platformlardaki 200'den fazla paylaşımla yayıldı. 10.000'den fazla beğeni aldı ve yaklaşık 3 milyon kişiye ulaştı. Böylece herkes kazandı. Enes yeni bir test bilgisayarı, rakibimiz kendi platformunda sorunsuz çalışacak bir yazılım, bizse kalpleri kazandık. Çünkü bizim için teknoloji devleri arasına girmekten daha güzel olan tek şey yerli bir yazılımcının kalbine girebilmektir.